Normal abi çekeceğiz. Kapasını yapalım. Önce fotoğrafını çek sonra çıkmadan.
Yedi
Gel ha buraya. Ha buraya.
elli yedi, elli yedi.
Maşallah maşallah.
Dışarıdan gelip de mandalina yiyip de mandalinanı yediklerinin farkını burada fark ediyorlar. Rize mandalinasını yemek isteyen Rize'ye gelecek. on birinci ayın onu on beşi başlarız, birinci ayın sonuna kadar devam ederiz. Fiyatı otuz beş liradan kilosu, üç kilosunu yüz liraya halka vermeye çalışıyoruz. Bahçeye sorarsan bahçeden almayı yedi buçuk liradan alıyoruz, yedi buçuktan masraf ediyoruz. Aynı parayı on beş liraya dengeliyoruz onu. Rize mandalinası aroması farklı, aromalı. Antalya mandalinasına benzemez. Rize mandalinasını yemek isteyen Rize'ye gelecek. Doğal, olduğu gibi doğal. Görüyorsunuz, ağzı bak görüyorsun. Hiç Antalya mandalinasında şöyle ince mandalina gördünüz mü? Görme şansın yok.